Değerli izleyenler, Fransa'dan, Strasbourg'dan hepinize selamlar gönderiyoruz. Bugün aile danışmanı Ayşe Taşkın hanımefendiye konuk olduk. Kendisiyle aile danışmanlığı alakalı, özellikle toplumsal e, sorunlar yaşayan gurbetçi ailelerle alakalı sıkıntıları nasıl giderdiğine dair e, biraz bilgi alacağız. Sizi biraz tanıyalım Ayşe Hanım.
Ee, hoş geldiniz Kenan Bey, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Ee, adım Ayşe Taşkın, biraz evvel dediğiniz gibi. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Strasbourg'a geldik.
Evet.
Ee, eğitimimi burada tamamladım. Ee, gençliğim, işte çocukluğum, e, burada geçti.
Evet.
Aslen Yozgatlıyım. Hı hı.
Aile danışmanlığı nedir size göre?
Aile danışmanlığı işte, e, evli çiftlerin veya, e, aile bireylerinin, e, ev içinde, ortamında yaşamış olduğu, e, sıkıntıları, e, zihinsel veya duygusal sorunlarını, e, aşmalarına yardımcı olan, e, bir danışmandır.
Ee, şöyle ekleme yapmak istiyorum. Çünkü bu konu biraz yanlış anlaşılıyor. Bazen çekinen aileler oluyor. Aile danışmanlığına gidersek hani ya kadın ya e, koca tarafından işte bizim psikiyatride veya işte psikologda ne işimiz var zannedilerek aile danışmanlığında öyle bir şey zannediyorlar. İkisi arasındaki farkı izah edebilir misiniz?
Ya şöyle bir şey, benim görevim, e, daha çok insan ilişkilerde, e, kendini keşfetmende, e, yardımcı olabilmek. E, psikologların, e, tabii ki, e, onlar da bu alana değiniyorlar ama onların konuları farklı bir alan.
Evet.
Daha derin, e, daha travmatik, e, sıkıntıları ele alıyorlar.
Yani o zaman e, diyelim sorun yaşayan bir ailemiz geldiğinde Strasbourg'dan veya çevreden sizinle oturup dertlerini konuşabilirler.
Hı hı.
E, işin içinden çıkamadığı e, yönleri varsa siz e, o sohbet esnasında zaten profesyonelliğinizle bu konuyu deşifre edeceksiniz.
Hı hı.
Yani deşifre derken e, irdeleyeceksiniz.
Hı hı.
Zaten onların belki e, gözlerinin önünde olan ama göremedikleri gerçeği siz ortaya çıkarmış olacaksınız bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Aynen. Sohbet esnasında zaten onlar, e, kendi sorularının cevabını da buluyorlar.
Evet.
Normalde o şekilde ilerlememiz gerekiyor. E, benim amacım, e, o bulanık, e, ortamdan çıkartabilmek, e, ve, e, çözüm üretebilmek. E, benim gayretim, e, bu alanda aile bütünlüğünü koruyabilmek, e, ailenin kendi güç kaynaklarını geliştirebilmesi, aile içerisinde sağlıklı ve açık iletişim kurulmasını, e, ve aile üyelerinin birbirleriyle ili-, e, ilişkilerinin sağlıklı, e, hale gelmesidir.
Peki konuyu toparlarsak buradan ailelerimize vereceğiniz bir mesaj var mı?
Şunu söylemek istiyorum, e, bana danışanları tebrik etmek istiyorum. Neden diye soracak olursanız, e, bir insanın, e, işte benim hayatımda olumsuz olan şeyler vardır ve ben buna nasıl çözüm, e, getirebilirim düşüncesiyle atmış oldukları ilk adım gerçekten, e, çok büyük bir, e, gayrettir diye düşünüyorum. Düzelmenin ilk adımı ol-, olarak görüyorum.
Evet.
E, ve, eee, daha iyiye gidebilmek için çaba göstermiş olduğunu, eee, sonucuna varıyoruz.
En azından o sorundan kurtulmaya karar vermiş anlamına mı geliyor?
Bu ilk adım. Evet, bunu bunu anlayabilmek, kavrayabilmek ve o ilk adımı atmak aslında çok önemli.
Evet, ilk adım.
Çünkü ben genel olarak telefonda, eee, çok görüşmeler yapıyorum, eee, ve o adımı atamıyorlar. Yani daha iyi gitmek istiyorum ama ne yapmam gerekiyor, nasıl yapabilirim, eee, eee, düşüncesinden, eee, uzaklaşıyorlar.
Evet. Çok teşekkür ediyorum bizi bilgilendirdiğiniz için. Peki e, özellikle ailelerimiz, yani hangi bölgede olduğunuzu belirtirsek en azından e, mutlaka sizi araştıracaklardır zaten izleyenlerimiz.
Hı hı.
Eckbolsheim bölgesi.
Eckbolsheim bölgesindeyiz. Eee, Rue des Frères Lumière on dokuz numarada, eee, büromuz.
E, yeni açılan Lidl'ün arka cephesi diyebiliriz. Daha basit.
Aynen, arka sokağı diye, e, genel o, genelde o şekilde tarif ediyorum. Lidl'in arka sokağında e, bulunmaktayım. E, ulaşım kolay.
Evet.
E, park yerlerimiz de mevcut. Bu yönden bir sıkıntı yok. Gizlilik de zaten e, baz, bazdır.
Evet.
E, bu yönden yani bir e, kaygılı, gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Gönül rahatlığıyla gelebilirler. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Size başarılar diyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bugün aile danışmanı Ayşe Taşkın ile yaptığımız röportajı size sunmak istedik. Hepinize Strasbourg'dan selamlar gönderiyoruz.